Merhaba. Bugün tekrar Kral Asa'nın hayatına bakacağız. Başlangıcı güzel, sonu çöken kral. Sevgili kardeşlerim, Asa krallığının başlarında Allah'ın isteğine uygun yönetim yapan, putları kaldırarak gerçek bir dini reform gerçekleştiren bir kraldı ve bir krallığı vardı. Tanrı ona kırk yıl süren krallığından otuz beş yılını kapsayan bir barış dönemi verdi ve halk o dönemde huzurla yaşadı. Ancak krallığının otuz altıncı yılında beklenmedik bir kriz çıktı. Kuzey İsrail kralı Baasa Yahuda'yı işgal etti. Ramah'ı güçlendirerek kuzey ve güney arasındaki yolları kesti. Bu sadece bir sınır sorunu değildi. Asa'nın imanını test eden bir olaydı. Peki Asa ne yaptı bu durumda? O dönem Tanrı'ya yönelmek yerine tapınağın hazinesindeki gümüş ve altınları çıkartıp Suriye kralı Ben-Hadad'a hediye olarak gönderdi. Ve düşmanını İsrail'e göndermesini rica etti. Sen İsrail'le anlaşmanı bozup bize yardım et. Onların şehirlerine saldır. Suriye kralı isteği yerine getirdi. Baasa geri çekildi ve Asa dışarıdan bakıldığında zafer kazanmış gibi göründü. Ama bu zafer imanla değil, insan hesapları ve siyasetle elde edilen bir zaferdi. Bunun üzerine Tanrı Peygamber Hanani'yi Asa'nın yanına gönderdi. Bunu ikinci Tarihler on altıncı bölüm yedinci ve sekizinci ayetlerde görebiliriz. O sırada bilici Hanani Yahuda kralı Asa'ya gelip şöyle dedi: Tanrı Rab'be güveneceğine Aram kralına güvendin. Bu yüzden Aram kralının ordusu elinden kurtuldu. Kuşlularla Luvlular çok sayıda savaş arabaları, atlılarıyla büyük bir ordu değil miydiler? Ama sen Rab'be güvendin, o da onları eline teslim etti. Peygamber Hanani, Asa'nın geçmişte Tanrı'ya yaslandığını hatırlatıyor. Bir milyon düşmana karşı direnirken ona seslenmişti ve Tanrı yardım etmişti. Ama şimdi Tanrı unutulmuştu ve bunu ikinci Tarihler on altıncı bölüm dokuzuncu ayette okuduğumuzda görüyoruz.
Rabbin gözleri bütün yürekleriyle kendisine bağlı olanlara güç vermek için her yeri görür. Akılsızca davrandın. Bundan böyle hep savaş içinde olacaksın. Buna rağmen Asa dönmedi. Hanani'nin dediklerine kızıp hapse attırdı. Bu andan itibaren halk üzerinde baskıcı bir yönetim sergilemeye de başladı. Üstelik otuz dokuzuncu yılında ayağında ciddi bir hastalık çıktı ama yine Tanrı'ya değil de sadece hekimlere güvendi. Ve bunu on ikinci Tarihler on altıncı bölüm on ikinci ayeti okuduğumuzda Asa'nın Rab'be değil de hekimlere başvurduğunu görebiliriz. Asa krallığının otuz dokuzuncu yılında ayaklarından hastalandı. Durumu çok ağırdı. Hastalığında Rab'be yöneleceğine hekimlere başvurdu. Sevgili dostlar, hekime gitmek tabii ki yanlış değildir. Ama Tanrı'ya yönelmeyi unutmak yanlıştır. Asa başarısız oldu. Çünkü savaştan önce dua etmiş ama huzur döneminde Tanrı'yı unutmuştu. Bizim de imanımızı korumak istiyorsak barış zamanlarında dua, söz, dua alışkanlıkları oluşturmalıyız. Aksi halde insan ve dünya bize Tanrı gibi görünür, Tanrı görünmez hale gelir. Sevgili kardeşlerim, istemeden sürekli hastalık, sıkıntı yaşıyorsanız, bu Tanrı'dan gelen bir mesaj olabilir. Sadece bana güven. Başka bir şey düşünürseniz o anda düşüş başlayabilir. Asa krallığının başlangıcında başarılıydı ama sonu hüzünle bitti. İmanlı yaşam sonuna kadar Tanrı'ya yaslanmakla mümkündür. Bugün tekrar karar verelim. Barışta Tanrı'yı daha çok arayalım. Zorlukta daha çok dua edelim. Ve durum ne olursa olsun insana değil Tanrı'ya güvenelim. O zaman Tanrı bütün yeri, insanları, bizi gözetir, bizi güçlendirmeye devam eder.
Dua edelim. Sevgili Rab, Asa gibi senin yolunda yürüyen ama zamanla insanlara yönelen biz, bizlerden uzaklaşma. Bugün tekrar karar veriyorum. Senin yardımınla, yalnız yardım senden gelir. Sonsuza dek sana güveniyorum. İsa'nın adıyla amin.